Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane üç çılgın bu o kadar da.
Kardeşim görmüyor musun?
Kör müsün ya?
Neredesin ya?
<laughs> Çok... Arkadaşlar lollipoplu kör şakasını çok beğendiğiniz için üçüncü serisini çekiyoruz. Videoya geçmeden önce daha daha çok gelmesi kanala hala abone değilsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu seride emeğimiz karşılığı olarak üç bin like istiyoruz.
üç bin like.
üç bin like gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Onun için like atın, kanala abone olun diyoruz. O zaman çılgın videoya geçiyoruz.
Bir bakış baktın, kalbimi yaktın.
Kusura bakmayın. Size ufak bir şaka yaptık da. Gördünüz mü? Ee, paylaşabilir miyiz? İzniniz var mı? Şey kusura bakmayın da size ufak bir şaka yapmıştık. Gerçekten e, görme engelli değilim. Gördünüz mü? E, paylaşabilir miyiz? İzn- İzniniz var mı?
Tabii tabii sorun yok.
Bakmayın aslında görme engelli değilim. Size ufak bir şaka yaptık.
Cidden mi?
Gördünüz mü?
Gördüm.
Paylaşabilir miyiz? İzniniz var mı?
Tabii ki.
Bakmayın da size ufak bir şaka yapmıştık. Gerçekten görme engelli değildi.
<laughs> Problem değil ya, kusura bakmayın.
Evet. Ee, paylaşabilir miyiz? İzniniz var mı?
Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıda beğenin, like atın arkadaşlar. Bu seriye üç bin like geldiği zaman bu serinin devamı gelecek. Diğer çılgın videolarım ise şu an tarafta, onlar da kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki çılgın ve güzel de görüşmek üzere. Hoşça kalın.